Evet arkadaşlar, şimdi videoya başlıyoruz. Her zaman hayatımda bunu yapmak istemiştim. Geri sayımla videoya başlayacağız. 1, 2, 3 ve video. Aaaa! Girl, suck my ass. Suck my ass. Suck my ass. Hello, hello, hello girl. Yes. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün inanamıyorum. YouTube kanalımın bir faciası girl. Bugün en sevdiğim içerik, en sevdiğim videom, en sevdiğim şeyim olabilir. Neyim bilmiyorum ama bir şeyim arkadaşlar. <laughs> En sevdiğim videom olabilir, net söylüyorum. Ve tabii ki sizin de öyle. Sürekli işte artık Mika Rezillikler serisi gelsin, Rezillikler serisi gelsin. Çekiyorum. Tabii ki aslında Rezillikler serisinde makyaj yapıyordum. Yani makyaj işte belli başlı konulu makyajlar yapıyordum. Ben dedim ki niye bu sefer favorimiz, <laughs> hepimizin sevdiği şeyi yapmayalım. Aa! Ay bu ne ola ki? Ve tabii ki diğer hani şu fanteziler bir videomda hani şu köşeye oturuyorum falan şiir yazarken bana çok samimi geliyor, ışıklarımı falan açıyorum. Yine öyle bir arka plan istedim çünkü akşam ve neler var neler arkadaşlar yani <laughs> taptayız şu an. Yani şu an yok yani şu an facia kopacak. Şimdi bak rakaka kopuyor şimdi, iyi izleyin. Videonun başındaki olaya gelsen. Şimdi dedim ki markete gittim, dedim ki noodle alayım kendime. Noodle alırken dedim ki farklı bir içecek içeyim videoda yani. Bu sefer insanlar farklı bir şey. Geçenki videoda, geçen haftaki videoda ya da bilmiyorum ondan önceki haftada olabilir, tam bilmiyorum. Yaban mersini içecek içmiştim ya, herkes tarifini falan verdi. Dedim ki bu sefer marketten alayım. Böyle bir şey aldım baba. Şimdi yeniden test yapıyorum. Su. Su. Bunu üretenin Allah belasını versin. <laughs> Ay tövbe ama ya bu ne biçim bir şey ya. Bir de şeftali aromalı falan demişler. Vitamin çinko bilmem ne bir şeyler demişler. Dedim ya balık yağı falan vardı içinde dedim. Sağlıklıdır dedim. Ama yok arkadaşlar yani 5 para etmez, at gitsin yani. <laughs> At gitsin, böyle şeyin içine sıçayım ben. O yüzden şeftali aromalı başka bir içecekle <laughs> devam ediyoruz. Hepimizin lisede içtiği ve çıldırdığı, çılgınlara döndü. Bugünkü rezillikler serimizin ana konusu durun durun dur şimdi dur. Şu noodle'dan abi kaşık alır. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ay yüzüme bir anda buhar geldi. Az önce bu noodle'ı bu arada ikinci yapışım. Ne oldu biliyor musun? Birinci yaptığımı Aldım. Tencerede suyunu boşaltırken bir anda bütün hepsi lavaboya döküldü. Ve ben böyle annemi çağırdım. <laughs> Anne dedim gel lavaboya döküldü, ne yapacağım? Anne diyor ki korktum diyor, cin geldi sana. <laughs> Annem de bir tuhaf yani cin ya, çığlık atma cin geldi. Hey, eve hırsız gelse hepimizi öldürse annem cin geldi sanıp ayet atacak üstüne. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Bir insan polisi molisi arar yani cin geldi sandım ne? Ay anne. Finally family problems. Bilmiyorum, böyle bir şey uydurdum kendi kendime. Umarım geçenki videomdan sonra hala noodle çiğnemeden yediğimi iddia eden yoktur. Yorumda bir tane şey gördüm. Biri demiş ki zaten noodle o kadar yumuşak ki çiğnemeden yutası geliyor insan. Çok haklısın aşkım sen. Arkadaşlar bu birinci anlatacağım. Benim başıma gelmedi yine. Yani her serimizin başında <laughs> sevgilim korku evinde üzerime işedi. <laughs> Oh my god. Bir gün benim Caner diye bir arkadaşım var. Ve kız arkadaşı var onun. Bunlar dedi ki korku filmine gidelim. Ben korku filmi izlemeye bayılırım. Çok seviyorum. İşte o Chucky'nin serileridir. Ona Sitchin'den falan bahsetmiyorum. Öyle şeyleri sevmiyorum Türklerin yaptığı. Ama yabancı korku filmlerinin hastasıyımdır. Dedim ki gidelim. Ve aslında biz korku sinemasına gidecektik. Dediler ki bu sefer bir değişiklik yapıp korku evine gidelim. Bayağı iyi bir korku evi vardı ama bir aynadan izliyorsun ya cin ama. <laughs> Dedi ki korku evine gidelim dedi. Ben sana kalkın gidelim. Tamam her şey çok güzel falan filan. Böyle yaptım. Ama dedi ben dedi utanıyorum dedi. Kızın yanında dedi şimdi korkarsan işte anlarsınız klasik erkek problemleri falan. Neyse ay dedim ki ne olacak be, şu eğlen dedim, eğlen gitsin. Ya okey ben de korkacağım biliyorum ama ya ben şey sanıyorum. Oraya gidince en büyük tap ben ya Mika'ya ben benim ya ben benim. Ben benim siz hepiniz. <laughs> Ben kendim hep rakaka koparım ya. En büyük rezillik benden çıkar diye düşünüyorum. Bu yüzden tedbirli gittim. <laughs> Ne aldım yanıma biliyor musun? Bant aldım. <laughs> Ağzımı bantlıyorum ben. Ay aşkım. Keşke yana videoyu koyabilsem de görseniz. Ah facia. Neyse işte her şey çok güzel bilmem ne. Ortam karanlık işte adamlar bağırıyorlar bilmem ne vesaire. Caner'in sevgilisini de çığlık atarken görüyorum ama kızı görmeyin. Kız ya kız onca şey oldu, palyaço geldi. Nedense son bölümde kıza bir şeyler oldu. Kız böyle ama "Aaaa!" Kız böyle ama kızı görmeyin. Kız dedim ki yok dedim, kızı Kur'an-ı Kerim çarptı. Kızın üstüne kız çığlık atıyor. Adam da sanıyor ki kız bundan korktu. Sicin gibi giymiş üstüne böyle Kur'an Muran atıyorlar. Kızı ortaya aldı, çılgına çevirdiler. Kız çalındı resmen. Ama neden neymiş biliyor musun? Sen Caner kızın üstüne işe korkudan. <laughs> Kız işeyi görmüş bak, kıza o kadar hayvan saldırdı. Korku evinde bıçak çektiler. <laughs> Her türlü şey oldu. Ama kız sen üstüne sevgilisi işte kız okundu.
Ailesi kızı acile kaldırdı. <laughs> Kız, adam diyor ki bak biz video boyunca bunun farkındayız. Korku evinde kızın üzerine işemiş falan. İkisi bunun farkındalar. Ama ben farkındayım. Kız hala o şeylerden korktu sanıyorum. Çocuk geldi işte, adam geldi dedi ki işte videoları size atalım izleyin falan. Ben de diyorum ki işte ben çok fenayımdır falan. Kendimden bahsediyorum. Kıza dedim ki videoları gönder, kız böyle <laughs> Kıza diyorum ki videoları gönder. Kız sürekli çocuğa böyle falan yapıyor, anlamadım. Videoyu ay keşke şuraya koyabilsem ki koyarsam büyük ihtimalle kavga ederiz. Kendilerini sevmiyorum. Şu an konuşmuyoruz. Bunlar 12. sınıfta oluyordu. Ay arkadaşlar böyle bir şey olamaz, olamaz. <laughs> Ya bu fetişçilerden daha beter. Yani korkarken işemek bu nasıl oldu ya? Bir de nasıl oluyor biliyor musun? Yani üzerine çıkıp işemek de değil. Bayağı açıyor aşağı aşağı. <laughs> Çok kötüydü, çok kötüydü. Yani faciaydı. Ya bu <laughs> rezillikler serisini bile aşacak konulardan bir korku evinde sevgilinin üzerine işemek ne ya? Hala konuşuyorlarmış bu arada, düşünün de. Ya düşünsene çocuğun doğuyor. Şey diyor musun, babam benim üzerime işemişti. <laughs> Çok korkunç. Ay. Siz benim başıma geleni bilmiyorsunuz. Bunu aslında üniversite videosunda bahsedecektim. Dedim ki bahsetmeyeyim. Kadın dedim rencide etmeyeyim. Neyse işte. Bir gün ben kütüphanede oturuyorum arkadaşlar, kitap okuyorum. İşte belli başlı dergilere bakıyorum. İşte şunun gibi böyle dövmeler var. Ben kelebeklerle dövmeler yapıştırmışım yüzüme. O da bir ay kalıcı falan böyle. Neyse de ben kitap okuyorum. Bir anda önümde kamera patlama sesi duydum. Kadınlar bana bakarak bir şey çekiyorlardı. Ben de çıkacağım diye geriye çektim. Baktım kadın böyle yapıyor. Öf püf bilmem. <laughs> Sen gizli gizli benim fotoğrafımı çekmeye çalış. Neyse işte. Sonra ben yüzümü falan elimle kapatınca yani şey de demek istemiyorum yani ben çıkıyorum falan rencide etmek okulumun ilk yılı ya biliyorsunuz ben ilk 4 ay falan gidebildim. Şu an pandemiden dolayı okula bir daha uğramadım. Yani iyi ki de uğramamışım. Diğer videomda söylediğim gibi uğrasaydım daha neler olurdu. Neyse işte bir anda yanıma geldi böyle yaptı. İşte dedi merhaba dedi, ben dedi Fatma Gül dedi. Fotoğrafçılık bölümünde okuyorum işte biz fotoğraf çekiyoruz. Ödüllü bir işte ders şeyimiz var. Ödül alma derdinde değiliz. Dersimizden geçelim yeter. Ve senin çok marjinal bir stilin var. Kelebekleri falan tırnakları çok güzel gözüküyor. Ne olur seni çekelim kitap okurken. İlk defa bu kadar farklı bir kare görüyoruz. Bak sen. Arkadaşlar ben dedim ki acıdım acıdım. Ne demişler? Acıma yetme gelir. Siz devamlı biliyorsunuz. Benden daha iyi biliyorsunuz. Bu kanalda atasözleri çok şey keskin. <laughs> Dur şimdi. Acım buna dedim ki tamam gelin çekelim. Benim işte birkaç pozumu çektiler. Benim de bak okula gittiğim ilk 2 hafta falan yani ne kimseyi tanıyorum, ne kimse beni tanıyor. Baya böyle şeyim yani duruyorum öyle. Ve okula alışmaya çalışıyorum, adapte olmaya çalışıyorum. Üniversite sonuçta.
Neyse işte bu fotoğraflarımı falan çekti benim. Ben de işte öyle bitti falan. Bunlar öğretmenine ver. Meğersem bunlar ödül almak için beni çekmişler. Ve ödül alana ne oluyor biliyor musunuz? Çektikleri fotoğraf okulun bütün kampüsüne, bütün üniversitenin kampüslerine afiş olarak fotoğraf dağılıyor. Ve afiş oluyor yani. Okula giriyorsun ve aynı fotoğraf. Çünkü fotoğrafçılık kulübü her yere asıyorlar. Neyse arkadaşlar bir sabah geldim, benim beynim uyuşmuş ama bak şimdi. Zehiri bir yedim beynimden ama ben böyleyim. Ay! <laughs> O zamanlar da kim? İşte başka bir arkadaşım var. Tuğçe'yle o zamanlar daha tam tanışmamıştık. Kız da yanımda. Bir videomda bahsetmiştim. Neyse işte kapıdan bir girdim. Ama ben de hala olayın farkında değilim. Daha böyle şeyim. Sağır olduğum dakikalar. Neyse işte kız böyle yaptı. Abi. <laughs> Arkadaşlar afişte ben varım okulun her yerinde. Ama fotoğraf nasıl biliyor musunuz? Böyle <laughs> 404 A Ford var ya. O böyle yana kaymış. Yani şuraya bir fotoğrafımı koyacağım. Aynı bunun gibi böyle suratım böyle <laughs> yana kaymış. Anladın mı? Bir tuhaf olmuş. Bir değişik olmuşum. Anladın mı? Böyle şok geçirdim. Fotoğrafta böyle ben böyleyim ama. Ya o üst sevgisi üzerine işleyen kızdan beter hale döndüm. Ve kampüslerin her yerinde. Göztepe kampüsü, Acıbadem kampüsü işte yok orası yok burası Karahisar. Her yerde bu ve arkadaşım bana atıyor, diyor ki bu sen değil. <laughs> Diyorum ki ben değilim, Allah'ını seversen. İşte böyle ben okula gittiğim ilk ay boyunca rezil olmuştum. Ve herkes bana diyor ki afişteki çocuk sen değil misin? <laughs> Yani ben şimdi fotoğrafın birinci olmasına mı sevineyim? Bunların ödül almasına mı sevineyim? Ödül de var, bayağı yüklü miktar para almış bunlar. Boku bokuna ben gittim arkadaşlar. İki ucu boklu denek dedim ki kız aradım. Dedim ki bu kalkıyor buradan. <laughs> Bu dedim burada durursa size kurşuna dizerim. Kalkmadı ama kaldı. Bir ay kaldı. Öldüreceğim. Bana dedi ki bugün kaldırırız, yarın kaldırırız. Boynun altında kalsın senin. Fatma Gül. Bak bu okul rezillikleri konusunda bir şeyim daha var. Ben böyle liseye gidiyorum. Bir tane sevmediğim bir hoca var. Edebiyat benim her zaman sevdiğim bir alandı ve bu sefer ilk defa edebiyatta hiç hoşlanmadığım bir hoca denk gelmişti. Ben de aramı düzeltmeye çalışıyorum. Öğretmenler odasına çıktım. Ya dedim ki bundan bir şey rica edeyim, sohbet edeyim, aramızı düzeltiriz. Yukarıya çıktım arkadaşlar. Böyle yaptı. Dedim ki hocam dedim sizden bir şey rica ederim. Kadın kıl yani, anladın mı? Böyle yaptı. Sen dedi benden dedi bir şey rica edemezsin. Ricanın yaşı vardır. Büyükler küçüklerden rica edebilir dedi. Ben böyle ama. Dedim ki bu şimdi seni buradan böyle bir tokat bir vuracağım. Döne döne yar geliyor gibi seni bir döndüreceğim. Ben ne yaptım ama? Bunu dedi ya, ben böyleyim ama. Senden nefret ediyorum. <laughs> Ve de böyle çok ciddiyim, senden nefret ediyorum dedim ve yürüdüm. Ondan sonra neyse ki bana notlarımı çok girmişti. Yani öyle bir şey yapsaydı o karneyi onun ağzına sokardım. <laughs> Mesela bu okul olayında da hep öyle. Ben mesela 9. sınıfta kalktım. Öğretmenler odasında <laughs> dersin ortasında makyaj malzemesi çıkartıp hocanın önüne koydum. Dedim ki sürün. Beni disipline çağırdılar. Niye derste işte makyaj malzemesi çıkardı? İşte hocayı da bu arada hoca şeydi, okuldan atılacaktı biliyor musun? Derste makyaj yapıyordu. Ama alakası yoktu yani. Kadın merak etti, götürdüm. Ama başka bir hoca 12. sınıftayız. Oturdu çocuklarla poker oynadı okulda. <laughs> Hiçbir şey olmadı. Hiçbirine bir şey olmadı. Bok şansı. Ben fondöten koyarım, bir şey disipline giderim. Poker oynanır masada ben. Harikasınız gerçekten. <laughs> Bok şansı böyle olur yani. Cidden hayatım boyunca bu tür aptal aptal şeylerle uğraşmışımdır. Bu mesela bir de şey hiç anlamıyorum. Her sevgilisi takı alanlar. Bu benim en yakın arkadaşımda da var. Mesela kız sevgilisine çıkarken oklu bir kolye almış. <laughs> Sonra ayrılıyorlar. Bana diyor ki aa kanka hala oklu kolyeyi takıyor o zaman. <laughs> Aşk olabilir yani, takabilir. Zaten takamayı da geçin yani, çocuk sen de at yani, anladın mı? Eski sevgilinin sana aldığı hediye. Daha niye ne tutuyorsun ya? Ama kız her sevgilisi de böyle. <laughs> O gün gitti işte arkadaşım, yine bir flört oldu falan, bir şeyler almışlar. Bir kolye gördüm. Aa, pardon, bir bileklik gördüm elinde. Aşko diyorum. Bu bilekliği ne kadar güzelmiş. Ha evet diyor, işte bir şeyle birbirimize aldık. Ay sen maşallah o çocukla bunu, bu çocukla takı koleksiyonu yaptın ya. Pandora'dan daha çok koleksiyonun var. E bir çıkar da görelim. Bu nasıl bir şey ya? Her sevgilisi de takı alıyor. Çıldırmış karı. <laughs> Anlarım, okey, sevgilinle ben öyleydim mesela, not alırsın, bir şeyler yazarsın, fotoğraf koyarsın. Ya bir şey yaparsın, manevi bir şey yaparsın. Yani takı biriktirmek ne sevgiliyle? Ne yapıyorsun? <laughs> Ay. Mesela bazı arkadaşlarım var. Bu bende de var ama arkadaşlar, yok yalan söylemeyeceğim. Bazılarının yüzüne bakınca vücudunun veya neresinin nasıl olduğunu tahmin edebilmem. Bir gün <laughs> gördünüz mü? Bir gün mesela Tuğçe böyle bir konu açmıştı. Ben şey demiştim. Aa çocuğun ayağı böyleyse, işte eli böyleyse şey böyle, ha, anladın mı? Neyse işte bir tane arkadaşımız var bizim. Sahilde bir tane çocuk gördük. Çocuk da böyle nasıl bak, kirli sakallı falan, böyle kara bir çocuk falan. Böyle yaptı. Sahilin tam ortasındayız. Bak herkes konuşur. Sahilde çığlık kıyamet, hiçbir şey olmuyor. Ama arkadaşım bunu söylerken bir anda sus pus herkes. Ne oldu biliyor musunuz? Adam biri geçti işte. Arkadaşım bayağı yakışıklıymış falan. Ben dedim ki evet iyiymiş, böyle yaptı. Aa dedi, ne yakışıklısı dedi. Bunun dedi götünden dedi kıl fışkırıyor. <laughs> Bu dedi belli dedi, bunun götü kıllı dedi. Ama var ya ben böyleyim. <laughs> Yanımdaki böyle plajdaki çocukların kadın böyle.
Kadın bir baktı çocukları topladı aldı götürdü. Aşkım tamam hadi benim arkadaşım böyle bir şey söyledi, siz de buna denk geldiniz. Yani götten kıl fışkırdığını duyunca niye çocukların kulağını kapattın, aldın böyle götürdün çocukları? Ya tamam da çocuğunun da illa gelecekte götünden kıl çıkacak. Bu normal anatomimizde olan bir şey yani. Kadın götün kılını duyunca kaçtı gitti yani. Bu kadına başka bir şey söylesen artık <laughs> yok olur, okus pokus yani. Bir şey vardı, uy uy. <laughs> Onu yapar gider kadın. Anlamadım bu işi abla, yani sen her şeyde böyle yok olacaksan. Vallahi o çocukları yaparken nereye yok oldu çok merak ediyorum. Bu bahsettiğim arkadaşım işte şu götünden bunu kan fışkırıyordu. Kızın mesela taktığı bir sürekli bir şey olay oluyor. İşte bir şeyden mi korktu? Böyle beyin kanaması geçirecektim. Bir şey mi oldu? Beyin kanaması geçirecektim. İşte biri bir şey gördüm, beyin kanaması geçirecektim. Bir gün geldi yanımıza diyor ki <laughs> çocuk diyor şey diyor, sakalımı attırma. <laughs> Arka bu ne demek? Sakalımı attırma ne demek? Dedim ki peki niye böyle bir şey? Yani niye sakalını attırmayacakmış? Böyle diyor. Banyo yapmak zorunda kalırmış. Ama ne biliyor musun sakalımı attırma dediği? Ne anladınız siz? <laughs> Diş macunu. Kız güya aynanın karşısında çocuğun dişlerini fırçalıyormuş. Ya bu anlamadım arkadaşlar. Sevgilinizle bu aktiviteleri nasıl yapıyorsunuz? Sevgilinin dişini fırçalama. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu ay <laughs> bu nasıl bir şey? Yani hayır, anatomi olarak da saçma. Yani ne yapıyorsun çocuğa, aç ağzını geliyor mu? Veya ağzını tutup böyle elinle oynatıyor musun? Sakalımı attırma. <laughs> Tövbe estağfurullah, diyor ki sakalıma gelirse banyo yapmak zorunda kalırım. Mesela bu arkadaşım işte, kız her şeye tepkisi şey, beyin kanaması geçirdim, beyin kanaması geçirdim. Artık en sonunda bunu söylediğinde bunu videoyu izleyeceksin büyük ihtimal. Öl geber diyeceğim. <laughs> Beyin kanaması geçirdim diye bunu yapmayın. Her bir laf öğreniyor. Şey diyor işte, ne? <laughs> Bir de şey var. Bu annemin arkadaşı kadın sürekli her şey diyor ki al sıçtık. Al sıçtık. <laughs> Ya bir dur dur bir dur. Bir dur, başımıza ne geldi ondan bir şey oluyor, diyor ki al sıçtık. Ah sıçtık, ah sıçtık. Diyor ki deniz sıçtık. Hala, hala sıçtık. Bu ne ya? Böyle pelesenk olmuş lafların ağzına sıçmayın bir dur ya. Bir bekle, komedisi okey bitti aşko. Ah sıçtık yani size. Hayatında ah sıçtık dediğin kadar tuvalete gidip sıçmamışsındır.
Bir de bu sevgilileriyle beraber nargile şeylerinin o nedeni şişesinin üzerine isim yazdırma. <gasps> Oy, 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 oy. Çok kötü, çok kötü. İsimlerini vereceğim çünkü kendilerini hiç sevmiyorum ve zaten pek de muhabbetim yok. Genellikle Ezgi onlardan bahsediyor. Cemal'le Cemile diye bir kız var, böyle aşırı kro ve böyle şeyler, anladın mı? <laughs> Yok yani bunlar, Ezgi bana fotoğrafını attı, şok oldum. Bak şimdi ama sen ince ayrıntıya gel. İsimlerini makbucun üzerine okey yazdır. Bu zaten berbat bir olay. Yazdırdın, anladım. Ne yapmışlar biliyor musun? Chanel işareti. <laughs> Bu yaptırdıkları herif bunları kandırmış. Size özel tasarım yaptım demiş. Chanel'in logosunu koymuş CC. İnşallah Gucci'ye sıra gelmez GG. <laughs> Abi bu nasıl ya? Ali Hasan Alejandro. <laughs> Ay facia facia ne facia. Bugün beynim durmuş olabilir arkadaşlar. Bugün çekim falan vardı. Ya şu an beynime dinozor osurmuş gibi. Yok yani şu an bir noodle yiyorum. Büyük ihtimal gidip tuvalete kusacağım ya, o derece. Arkadaşlar bana önerdiğiniz iyi oldu. Bu cidden ne kadar güzel bir yiyecekmiş bakın. Aa, aa, aa. Aa, ne tuhaf, ne kadar. İşte bak görüyor musun, doğa ana bize neler veriyor. <laughs> Ağaçtan adım. Sevgilini aileyle tanıştırma olayı var. Aile grubuna alma olayı var. Arkadaşımın kız diyor ki işte yok o abisi, bu abisi, o halası, bu teyzesi. Yani kız sevgilisinden çok sevgilisinin bütün sülalesiyle zaman geçirmiş. Bunu asla yapmam abi. Niye sevgilimin aile grubuna gireyim ki? Düşünsene mesela bir gün adını söyleyecektim. Gösterdi böyle grubu. <laughs> Halası böyle yatakta böyle şey tuvalete sıçarken fotoğraf atmış. Yatakta böyle ters bir şekilde fotoğraf atmış. Çin çarpmış şekilde. Mesela bunları görsem saygım kalmaz sülalesine. Yani diyelim ki geldiler karşıma. Püh derim yani, kaç yaşında kadınsın, kendine gel. Böyle acık derim mesela 50-60 yaşındaki kadınlar gruba abuk sabuk fotoğraflar atmış. Ya diyorum ki aşk diyorum, sevgiline demedim mi beni niye buraya aldın? Diyor ki nasıl söyleyeyim? Ya dersin beni almadı yani, veya işte grubu sessize al, görme yani. Hadi beni aldınız, almayı da geç, bunları görmek de ayrı bir psikolojik süreç. Zorluyor insanı. Yaşam enerjimi bitiriyor. Yani Çok korkunç. Çok korkunç. Yani yok. Katlanamam. Ya böyle aldıkları donları falan attığını söylüyordu arkadaşım. Korkunç yani, korkunç. Ne demiş bir gün? Bundan bahsetmiş, şey demiş. Biz bizeyiz. Ulan 40 kişi var. <laughs> Ne biz bizesi? Ben anlamadım bu işi. Bir de herkesle akraba olma oluyor. Yani gitmiş komşusuna gitmiş, yok akrabam. <laughs> Ya Ayşe mesela sokaktan biri geçecek, kuzenim. Bu ne demek ya? O kuzenim, bu akrabam, o teyzemin oğlu. Bu anılarla sarhoş olduğumuz günde ay çok kötüydü. Benim rezilliklerim. Ne oldu arkadaşlar biliyor musun? Bunlar T söylemişler. Devamını söylemeyeceğim. Böyle şeylerin sansürünü severim. Söylemişler mesela ben drop aç onların hepsini yık. Adamlara bir de böyle böyle uuu, göster kendini. <laughs> Ben böyle uuu, göster kendini. Ay çoraplarla dans etmişim. Kız böyle fotoğraflarımı, videolarımı atmış. Ay ben bunları gördüm. Ay. Bunun için ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Ha derseniz ki Mika işte o gece sarhoş oldum videosunu çek. Her şeyden bahset ve tabii ki videoları bize de göster. Böyle bir cesaret sınavından sonra bunu gerçekleştirebilirim diye inanıyorum. Noodle'ın finish. Bitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımı buraya bırakıyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Rezillikler serisi 4 bu kadardı. Yani bunlardan bahsetmek istedim. Yani derseniz ki Mika bu kadar mıydı? Aşkım yok, burada bitmez bu iş, daha var yani, bayağı gidiyor bu. Öyle söyleyeyim. Neyse sizi öpüyorum. Thanks for watching for girls. <laughs> Görüşmek üzere. Bye. Aydınlanıcıyım.